Tahtasına Gazi Yerleşkesi konulmuştur maalesef. Ankara'nın akciğeri, ormancılığın da kültürel hafızası olan Gazi Yerleşkesi maalesef şu anda TOKİ'nin mimari anlayışına bırakılmış durumdadır. Yatay gecekondudan dikey gecekondulaşmaya yönelik olarak projeler üreten TOKİ, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de mirasını bu inşaatçılık anlayışıyla yok edecektir. Gazi Yerleşkesi, Mustafa Kemal Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi dört yılında Gazi Çiftliği'ni kurarken hayal ettiği yeşil bir Ankara, yeşil bir başkentle e, ormancılar eliyle hayal, e, bu hayalin e, ormancılar eliyle hayata dönüştürülmesiyle e, gerçekleşmiştir. bin dokuz yüz elli dört yılında Orman Genel Müdürlüğü'nce satın alınmıştır. Mustafa Kemal Atatürk on bir sıfır altı bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde yazdığı vasiyetnamesinde araziyi ıslah ve tanzim etmek, muhitlerini güzelleştirmek, halka gezecek, eğlenecek ve dinlenecek sıhhi yerler temin eylemek ifadesine yer vermiştir. Gene Ulu Önderimiz burası için Gazi Yerleşkesi'ni öylesine ağaçlandırınız ki kör bir insan bile yeşillikler arasında olduğunu hissetsin demiştir. İşte bu amaçla Türk ormancıları, değerli Türk orman mühendisleri bin dokuz yüz elli dört yılında başlayan çok önemli bilimsel çalışmalarla Gazi Yerleşkesi'nde çok farklı ağaç türleri üretmişlerdir. Şu anda seksen çeşit ağaç türü bulunmaktadır Gazi Yerleşkesi'nde. Mustafa Kemal Atatürk için imkansız diye bir şey yoktu. Hatırlayacağınız gibi dinlenmemek için yola çıkanlar yorulmazdır sözüyle de bunu kastetmişti. Ve yıllar önce Gazi Yerleşkesi'ni gördüğünde Ankara'nın kenarında hem batak hem çorak hem de fena yer. Burası tam ıslah edilmek için bir yer. Burayı biz ıslah etmezsek kim edecektir demiştir. Ve daha sonrasında da ıslah etme çalışmaları Gazi Yerleşkesi'nin Ankara'nın akciğerine, Ankara halkının hafta sonları özellikle vakit geçirmek üzere gittiği, ziyaret ettiği güzel bir yere dönüştürülmüştür. Gazi Yerleşkesi bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan sekiz yılları arasında çiftçiye önderlik ederek modern tarım yönetiminin yurdun her köşesinde uygulanabilmesi, başkent Ankara'ya yeşil alan kazandırılması, bu amaçlarla Atatürk'ün mirasının geliştirilerek gelecek kuşaklara aktarılması gerekçesiyle birinci derece doğal ve e, tarihi sit alanı ilan edilmiştir. Anayasanın altmış üçüncü maddesi gereği koruma altına alınması gereken bu alan maalesef on yedi Haziran iki bin on bir gününde, yani seçimlerden sadece beş gün sonra e, birinci derece doğal sit alanı olmaktan çıkartılıp üçüncü derece her türlü yapılaşmaya açık olan sit alanına dönüştürülmüştür.
Dolayısıyla Mustafa Kemal'in Ankara'yı yeşil bir şehir haline getirme amacıyla, tutkusuyla yola çıkılmış olan Gazi Yerleşkesi maalesef bugün gene bir cumhuriyetin sembolü olarak yok edilmeye çalışılmaktadır. Ben e, bu konuda bir takım duyumlar alarak, Başbakanlık kampüsüne dönüştürüleceği yönünde bir takım duyumlar alarak Sayın Bakan'a, Orman ve Su İşleri Bakanı Sayın Veysel Eroğlu'na e, dört Ağustos tarihinde bir soru önergesi verdim. Kendisi bu soru önergesine verdiği cevabında şu an itibariyle resmi olarak herhangi bir iş ve işlem yapılmamıştır ifadesini de bulundu. Bu benim için çok tatmin edici bir yanıt olmadığı için daha sonrasında Plan Bütçe Komisyonu'nun görüşmeleri sırasında bakanlığın bütçesi görüşülürken Sayın Bakan'a sözel olarak da bir soru yönelttim ve gene aynı şekilde Gazi Yerleşkesi'nin Başbakanlık kampüsüne dönüştürülmesi yönünde bir düşünceleri olup olmadığını sordum. Burada da Sayın Bakan yine şu an için böyle bir düşüncemiz yoktur dedi. Ben kendisine Atatürk'ün vasiyetini delik deşik etmeyeceksiniz değil mi diye sordum ve kendisi cevap olarak hayır, sözüm senettir dedi. Bu Plan Bütçe Komisyon tutanaklarında da yer alan bir konuşmadır. Ee, gene kendisiyle çeşitli sosyal ortamlarda bir araya geldiğimizde de bu soruyu yönelttim. Örneğin Finlandiya Büyükelçiliği'nin davetinde sordum. Gene böyle bir şey olmadığını söyledi. Ancak maalesef bütün bu konuşmalardan kısa bir süre sonra basın kanalıyla buranın Başbakanlık kampüsüne dönüştürülme projesi olduğundan haberdar olduk. Bunun üzerine kendisine e, geçen hafta tekrar bir soru yönergesi yönelttim. Henüz bunun yanıtını almadım. Ancak biz bu konunun sonuna kadar takipçisi olacağız. Bunu bu şekilde bilinmesini çok önemsiyoruz. Sayın Bakan'ın hem yazılı hem de sözlü cevabında şu an ifadesini kullanmasını da çok manidar buluyoruz tabii ki. Ee, bu sabah Gazi yerleşkesine giderek e, Sayın Genel Başkan Yardımcımız Gökhan Günaydın'la birlikte, gene sendika başkanımızla birlikte daha öncesinde resmi kayıtlarda e, Sayın İnönü'nün ağaç diktiğine dair verilerin de olmasından yola çıkarak bizler de birer fidan diktik. Ve e, bunu aslında hem Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün vasiyetine sahip çıkma amacıyla yaptık. Hem de Gazi Yerleşkesi birinci derece sit alanı olmaktan üçüncü derece sit alanı olmayı dönüştürülürken buradaki bitkilerin otsu bitkiler olduğu vurgusu yapılmıştır. Yani yıllık bitkiler olduğu vurgusu yapılmıştır. Bizler de şimdi sizlerle e, bu görüntüleri paylaşmak istiyoruz. Gazi Yerleşkesi'nde otsu bitkiler değil, seksen ayrı türde ağaçlar bulunmaktadır. Ve bunlar da eğer e, bu proje gerçekleşecek olursa maalesef e, Bizim açımızdan oldukça kaygı verici bir e, durumla karşı karşıya kalınacaktır. Bunları, evet, şu, evet, evet, bu da gene farklı çeşitte türetilmiş olan bir otsu, otsu bitki, gene, gene oradaki orman mühendislerimizin yapmış olduğu çalışmalar sonrasında. Özetle şunu söylemek istiyoruz. Ee, bizler hem Ankaralıları hem de parlamentoyu tekrar Atatürk'ün vasiyetine sahip çıkmaya davet ediyoruz ve ey A K P iktidarı, çek ellerini Atatürk'ün vasiyetinden diyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi ben sözü Gökhan Günaydın'a devrediyorum mikrofonu.
Evet, değerli basın mensupları, e, Cumhuriyet'in geleneklerinin ve göreneklerinin önemli ölçüde değiştiği günleri yaşıyoruz. Eskiden kentlerin en olumsuz yerleri, en bataklık yerleri, en kurak yerleri ağaçlandırılarak bir vahaya dönüştürülür idi. Bunun geleneğini biz Atatürk Orman Çiftliği'nde bin dokuz yüz yirmili otuzlu yıllardan itibaren yaşadık. Örneğin Orta Doğu Teknik Üniversitesi yine kurak ve çorak bir alana önce üniversitenin yapılıp sonra arkasından ağaçlandırıldığı bir ortam oluşturdu. Şimdi ise gelenek tamamen tersine dönüşmüş durumda. Nerede ağaçlandırılmış, yeşillendirilmiş ve etrafı güzelleştirilmiş bir alan varsa burada bu ağaçları kesmek suretiyle yeni yapılaşma, yeni bina yapımı söz konusu oluyor. Gazi Yerleşkesi bin dokuz yüz otuzlu yıllardan bu yana ıslah edilerek geliyor. Orman Genel Müdürlüğü yüz yetmiş iki yaşında bir kurumdur. bin dokuz yüz doksan iki ile doksan sekiz arasında birinci derecede doğal ve tarihi sit alanı ilan edilmiş bir bölgeden bahsediyoruz. Ve şimdi orası birinci derecede sit alanı olmaktan çıkartılıyor. Statüsü değiştiriliyor ve seçimlerden sonra Sayın Aylin Nazlıaka'nın da söylediği gibi üçüncü sınıf doğal sit haline getiriliyor. Buradan kastedilen amacın orayı yapılaşmaya açmak olduğu açıktır. Nitekim bugün Orman Genel Müdürlüğü'nde çalışanlar ve Orman Bölge Müdürlüğü'nde çalışanlar oralardan tahliye edilmektedirler. O binalar boşaltılmaktadır.
Aylardır soruyoruz. Bu bölgede ne yapmayı planlıyorsunuz? Yeni otellerinizi mi dikeceksiniz? Yeni hastanelerinizi mi yapacaksınız? Yoksa basınla paylaşıldığı gibi yeni başkanlık konutu mu burada inşa edeceksiniz? Gayri ciddi cevaplar şu an için böyle bir şey yoktur demekten başka bir cevap alınamıyor. Orada ister başkanlık konutu yapın, ister hastane yapın, ister otel yapın. Atatürk Orman Çiftliği'nin tarihsel ve yeşil dokusuna zarar vermeden orada bir faaliyet yürütmek mümkün değildir. Çünkü o binanın otoparkına, o binanın geleninin gideninin sosyal donatı alanlarına ihtiyaç duyulacaktır. Ve bu bin dokuz yüz otuz yedi yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kendi geliri ile satın alıp daha sonra ulusa bağışladığı Atatürk Orman Çiftliği'ne yönelik vasiyetnamesine açıkça aykırıdır. Biz buradan sesleniyoruz. Nerede yeşil alan varsa orayı kesip oraya bina dikmekten vazgeçin. Siz de Cumhuriyeti kuranların yaptığı gibi Ankara'nın en kurak ve çorak bölgelerini bulun. Oraları güzelleştirin, oralara ağaç dikin ve oralara hangi tesisi yapacaksanız o tesisi yapın. Buradan ifade ediyoruz ki Cumhuriyet'in başkentinde Ankara'da Atatürk'ün mirasına yönelik saldırılar yeni değildir. Ama geçmişte Atatürk Orman Çiftliği'ne yönelik o saldırıları Ankara halkı hangi siyasal partiye oy verirse versin bir araya gelerek nasıl savuşturduysa Gazi yerleşkesine yönelik de lütfen beni maruz görün, mazur görün, saldırı olarak niteliyorum. Bu girişimi de sonlandırmamak için, bu girişimi engellemek için Ankara halkı çok kısa süre içerisinde bir araya gelecektir. Çünkü orada bir tarih, çünkü orada bir kültür, çünkü orada bir gelenek yatmaktadır. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Tarım Orman İş Sendikamızın Genel Başkanı Sayın Şükrü Durmuş. Buyurun.
Sayın basın, ben de sizleri Sendikam Tarım Orman İş adına öncelikle selamlıyorum. Evet, sayın vekillerimiz konuyu aslında ayrıntılı olarak anlattılar. Ama ne yazık ki Türkiye Ormancılığı, özellikle de yüz yetmiş iki yıllık geçmişi olan Orman Genel Müdürlüğü A K P ile birlikte kara günlerini yaşamaktadır.
Anımsarsınız on yıl önce o dönemin Sayın Bakanı Osman Pepe ilk iktidar olduğu ve koltuğa oturduktan sonra bir hafta sonra yaptığı açıklamada ben iki B alanlarını satarak I M F'ye olan yirmi beş milyar dolar borcu ödeyeceğim diye işe başlamıştı ve ardından kurumun tüm varlıklarına saldırı başladı değerli arkadaşlar. Öncelikle orman kampları yandaşlara kiralandı veya satıldı. Ardından kent merkezlerinde bulunan orman fidanlık müdürlükleri kapatıldı, arazileri satıldı. Birçok orman işletme müdürlüğümüzün mülkü olan araziler, hatta toplu koruma merkezi diye inşa edilen, yani köy merkezlerinde ya da beldelerde bulunan orman muhafaza memurlarının ikamet ettiği alanlar satıldı. İki yıl önce Karabük Orman İşletme Müdürlüğü'nün büyük bir bölümü TOKİ'ye devredildi. Yine Adapazarı Orman Bölge Müdürlüğü'nün büyük bir bölümü sahası devredildi. En son yine Söğütözü'nde bulunan Ana Tamirhane Müdürlüğü, Yedek Parça Müdürlüğü TOBB'a devredildi. Şimdi ise Gazi Yerleşkesi yok ediliyor. Aslında bu büyük bir projenin belki son halkası. Değerli dostlar, aslında vurgu yapmamız gereken şu. Belki şu an sayın vekillerimiz gerçekten duyarlılık gösterdiler. Ama ormanlar tüm insanlığın ortak değeridir ve ortak yaşam alanıdır. Bu yaşam alanına yapılan saldırı sadece duyarlı vekillerimizi, duyarlı siyasi partilerimizi ya da sendikaları ya da orada çalışanları değil, topyekün bu ülke halkını, hatta belki turist olarak buradan geçen bir Amerikalıyı dahi ilgilendiren bir olaydır. Bu anlamıyla bu değerlere sahip çıkılması gerekir. Şu an ne yazık ki bugün komisyonda görüşülmeye başlanan iki B yasası da ne yazık ki bir çözüm değil, tam anlamıyla bir çözümsüzlüğü ve ranta yönelik bir yeni düzenlemeyi getirmektedir. Buna karşı da duyarlı olunmasını istiyoruz. Saygılar sunuyorum.
Gürkan Bey, bir sorumuz olabilir mi? Buyurun. Gerçi konu dışında ama dün biliyorsunuz M İ T krizine e, neden olan savcı e, el çekti görevden. Dün de H S Y K hakkında inceleme başlattı Adalet Bakanı'nın izniyle. Bu gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, aslında bunlar artık e, Türkiye'de sürpriz karşılanmayan olaylardır. E, H S Y K'nın yeniden yapılandırılmasına yönelik e, referandum sürecinde Cumhuriyet Halk Partisi bunun altını özellikle çizmişti. Türkiye'de artık yargı bağımsızlığından söz etmek mümkün değildir. Hangi davada iktidar sahiplerini rahatsız edecek bir iş ve eylem ve tutum içerisinde olan savcı ve hakim varsa mutlaka kısa süre içerisinde diğerlerine de örnek olması bakımından bir e, soruşturma sürecine tabi tutulmaktadırlar. Bunu Deniz Feneri sürecinde gördük. Bunu MİT sürecinde gördük. Başka davalarda da göreceğiz. Artık tuzun koktuğu yerdir. Türkiye'de yargı bağımsızdır sözlerine ilkokuldaki çocuklar bile artık inanmıyor bu örneklerden sonra. Başka bir soru var mı arkadaşlar? Peki, çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.